Ben tek başıma ne yapacağım? Kardeşim, sonunda geldin. Sen Fransa'yı nasıl yendin? O çok güçlüydü ve ben tüm gücümü kullanmıştım. Uzun hikaye. Neyse biraz toprak ver. Sonunda geldim. Türkiye kanka biraz orada toprak ver. Kanka bana da az bir şey toprak verir misin?
Türkiye orada konuşurken biraz toprak alalım. Kendi hepsini alalım. Kendi sıra sizde.
Kurtuldum. Demek ki sen bizim kardeşimizi öldürdün.
Durdurdum olacaklar. Temin olacaksın. Yapabilirsiniz ki. Ananı.
Biz ne yapacağız ya?